Bu ne demek arkadaşlar? Bunun ne demek olduğu çok açık, aşikar değil mi? Bir ihanetten, bir aldatılıştan, bir olmamış, oldurulamamış ilişkiden kendini kurtaramayan bir aşık yok mu burada? Var. En önemli ve en kuvvetli kısmı tam olarak burası. Lütfen bir kere daha okuyalım.
Hocam merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk Emir, nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
Teşekkür ederim. İyi olma gayretindeyim hala. Daha iyi olduğum zamanlar olmuştu.
Evet, bugün ne yapıyoruz hocam?
Bugün Akdeniz'in Ufka Doğru Mora Çalan Mavisi şiiri özelinde biraz İsmet Özel'den bahsedeceğiz. Bu şiiri okuyup anlamaya çalışacağız. Bu şiiri anlamanın kaç farklı yolu olabilir? Alternatiflerimiz nelerdir? Şairin hayatı bizi nereye götürüyor? Şairinden ayırıp kendimiz bu şiirle ilgili neler söyleyebiliriz? Meselemiz biraz bu şiir olacak. Bu kısıtlı vakitte elimizden ne kadarı gelirse.
O zaman buyurun.
O zaman şöyle bir giriş yapabiliriz başlangıçta. Bu şiir 70'lerin başında kaleme alınmış gibi görünüyor. 72 olsa gerek. Nereden biliyoruz? Çünkü İsmet Özel'in kendisi gibi şair, dostu Ataol Behramoğlu'yla mektupları biliyorsun kitap halinde düzenlenip yayımlandı. Bu mektuplar numaralandırılmış halde. Altlarında bazıları çok net, bazıları muğlak, tarihleri de var. Bu şiir zaten bu mektuplardan <clears throat> 29 numaralı olanı. O yüzden şiire hiç girmeden, şiiri anlamak açısından 28. mektupta İsmet Özel dostu Ataol Behramoğlu'na neler söylemiş, biraz buna bir bakalım ve 29. mektup olarak bu şiir neden yazılmış, arkası dolmuş olsun en azından. Yani bu şiiri şairin işaret ettiği tarafa doğru anlamaya çalışmaya başlayacağız şimdi. 21 Eylül Ankara tarihi düşülmüş. Altında da bir dipnot olarak 1972 olduğunu tahmin ediyorum diyor Özel mektubunda. Dostum, geziye çıkmadan aldım mektubunu. <clears throat> Hemen yazmak istedim. Gezim sırasında yazarım dedim. Dönüşte hemen yazayım dedim. 40 günü geçti. Bu 40 günü sana yazabilseydim çok iyi olurdu. Özel'in 40 gün boyunca mektup yazamadığı, kafasının karışık olduğu bir geziye çıktığı bir dönemindeyiz. Ama biri ötekini nakzeden günler bunlar ve zor birini bile yazabilmek demiş. Yıllık iznimin bir bölümünü Akdeniz'e inerek geçirmek istiyordum. Çeşitli kıyı kasabalarına uğrayan gemi seferleri var. Onlardan biriyle yola çıktım. Mersin, İskenderun, Alanya, Antalya, Finike, Fethiye, Marmaris, Bodrum.
Gemiyi bıraktım burada. Oysa biletim İzmir'e değin ulaşacaktı. Sana hiçbir şey yazmamışım gibiyim dış görünüşte. Oysa yukarıdaki cümleyi yazarken yüreğim inip kalkıyordu. Beynim karıncalanıyor. Özgeçmişim, burası çok önemli. Tasarımlarım, yaşadığım her şey. 3 gece Bodrum'da yattım. 4 gün İzmir'de geçirdim ve Ankara. İşte gezim bitti. Bunun amacı neydi? Anlamı neydi? Bunları yazamıyorum. O sahil kasabalarının birçoğunu ilk görüyordum. Güzel mi, çirkin mi ilgilendirmiyor bu temelde beni. Yalnız denizin hayatıma girdiğini söyleyebilirim. Denizin farkına vardım ve denizin benimle önemli bir alışveriş olduğunu gördüm, öğrendim. Mektubun önümde. Şimdiye dek yazdıklarım senin mektubunun havasından uzak. Ne sıkıntı ne utanç veriyor bu bana. 40 gün içinde senin yakınlığına gerek duyduğum anlar oldu ama yine mektubunun havasına giremiyorum demiş. Burada bir es verelim. Özel 72 senesinde 40 günlük mektup yazmayı bıraktığı bir aralıkta bir Akdeniz gezisine çıkmış. Bu bir gemi turu ve turu tamamlamamış, bir yerde durmuş. Denizi tekrar görmenin, onunla ilişkiye, iletişime girmenin onda bir huzursuzluk yarattığını anlıyoruz. Onu mektup yazmaktan alıkoyacak ya da yazdığı mektupta sıkıntısını açıktan ifade edeceği kadar huzursuz dönemlerinde yani. Ve belli ki bir değişimin arefesinde. Bir değişimin arefesinde olduğunu zaten biliyoruz. Nereden biliyoruz? Özel'in daha toplumcu, tırnak içerisinde komünist, sosyalist, o bu şekilde anlatılmasından pek hoşlanmasa da dönemlerinin bitip çok mistifike bir dönüşüm yaşadığı sene 74. Yani açıktan artık bir Müslüman olduğu iddiasında bulunduğu seneye çok az kalmış ama görüyoruz ki değişim çoktan iç dünyasında başlamış. Mektubu arasındaki bazı teferruatlı ve hususi konuşmaları geçip son kısmını da okuyup sonra da şiire döneceğiz. Bu hususi soruları cevapladıktan sonra diyor ki Özel tekrar, oldu mu mirim? Ne sorduysan yanıtladım. Fazladan bir şeyler eklemek içimden gelmiyor. Temel sorunların yarattığı çelişkilerden kurtulabilmiş değilim. Optimist değilim. Palavraya karnım tok. Duygularım, içgüdülerim, tasarılarım, her şey büyük bir karmaşayla üstüme çullanıyor. Hayat karşısında acıdan çok bulantı duyuyorum. Bu bir gerçek. Bazı ön yargılar adına yalana sapmak benden uzak olsun. Yalnızım ve en kuvvetli tarafım da bu. Nasıl yorumlarsan yorumla, hoşça kal. Demiş ve bitirmiş mektubu. Ataol'ün cevabını okumayacağız burada. Bunun yerine 29. mektup olarak gönderdiği ve bugün bizim incelemeye niyet ettiğimiz şiire geçeceğiz. Akdeniz'in ufka doğru mora çalan mavisi. Şiirin bir epigramı var Hafız'dan.
Epigramını okuyalım. Kim yeni terleyen bıyığına, sakalına sevdalanmışsa ölünceye kadar bu daireden dışarıya ayak atamaz. Bu önemli bir epigram. Şiirin tahlilinden sonra belki dönüp tekrar bu epigramı da ele almaya çalışabiliriz. Bölüm bölüm gidelim eğer senin için de uygunsa.
Tabii buyurun. Dinliyorum.
Çok kuvvetli bir şiir. Elimizden geldiğince şiirin kıymetini düşürmeden, kuvvetini azaltmadan girebildiğimiz kadar derinlerine girmeye çalışalım. Dediğim gibi öncelikle şairin işaret ettiği tarafa doğru okuyacağız bunu, okumaya çalışacağız. Mektubu bu yüzden başlangıçta vermiş olmak, anlamaya çalışmak çok önemliydi. Yani seyirci de en azından nasıl bir izlek tutturduğumuzu anlasın. Bu yüzden sürekli geri dönüşler, atıflarda bulunuyorum. <coughs> Yaz günleri beni hatırlamıyor. Salgılı bir hayvanla bitişiyorum yaz yaklaşınca. Yayılıyorum ortasına sevgili tüylerimin, geniş uykulardayım. Muazzam uykularda. Yılların zulmünden haberim yok, ne de sürgün taşralı kızlar korosundan. Geçiyor hazza yatkın dudaklarıyla gece, canımın ilmekleri arasından. Korkunç ağır imgelerle örülü, çok buhran, bunalım, huzursuzluğu insanın suratına bir tokat gibi çarpan bir açılış. Teker teker her birini eline alamasak da şiirin açılışında zaten korkunç bir huzursuzluğun tasvirini anlamamak elde değil. Akdeniz'e tekrar döndüğünü ve bu dönüşün onda çarpıcı bir etki yarattığını mektubunda okuduğumuz gibi şiirin açılışında da bunu görüyoruz. Yaz günleri beni hatırlamıyor. Bir unutulmuş karakter tasviriyle başlıyor şair şiire. Salgılı bir hayvanla bitişiyorum yaz yaklaşınca. Yayılıyorum ortasına sevgili tüylerimin, hafif ironi, geniş uykulardayım, muazzam uykularda. İroninin dozu artıyor. Yılların zulmünden haberim yok. Bu ironik taraf devam ediyor. Ne de sürgün taşralı kızlar korosundan. Geçiyor hazza yatkın dudaklarıyla gece, canımın ilmekleri arasından. Burada şairin ortaya koyduğu karakter sert bir değişim yaşadıktan sonra unutulduğu bir yere geri dönmüş, bir iç huzuru yakalamaya çalışıyor fakat başaramayacak gibi görünüyor. Devam ettiğimiz zaman bunu daha net anlayacağız. Beni artık kimseler arayıp da bulmasın beyaz harmanilerin göklere açık sofrasında. Harmani boydan bir kıyafet biliyorsun. Bir pelerin gibi neredeyse. Göklere açık sofrasından kastı ne olmalı? Harmaninin bir yer sofrasına dönüştürülmesi gibi okunabilir mi bu? Belki. Ya da acaba harmaninin bu göğüs bölgesinden bir şeyler mi anlamalıyız açıklık olarak? İleride tekrar buraya tutturacağız. Yıktığım saltanatın dizinde inlediğim, aşkın en tabanında yattığım anlaşılmasın. Yine birbiriyle çelişen, Huzuru yakalamaya çalışırken huzursuzluğun pençesinden kurtulamayan bir adamın ağzından konuşuyor şair. Bir saltanat yıkılmış fakat dizinde inliyor. Aşkın en tabanına kadar inmiş ve orada yatmış, orada yatıyor. Bir ölüm uykusu belki. Ve devam ediyor. Çünkü ben çok gizli bir yanlışın dehşetengiz yeteneğini ölçmek için yepyeni bir hata için iniyorum Akdeniz'e. Burada yapacağı yepyeni hata kesinlikle İsmet Özel'in kendinden dahi sakladığı, sırladığı bir şey olsa gerek. Fakat kabuğundan şunu anlayabiliriz. Daha önce yaptığı gizli bir yanlışı ve bunun dehşetengiz yeteneğini ölçmek, bunun için Akdeniz'e geri dönmek, en azından dışarıdan bakıldığında şair açısından ikincil bir büyük hata olarak okunmuş şiirde. Devam edelim. Devam ettikçe imgelem kendini bize biraz daha açacak. Şu an için karmaşık geldiğini farkındayım. Meryem oğlu sanıp ben zavallı Adem'i çarmıha çaktılar orada çok zaman önce. Burada Meryem'le Adem arasındaki farka değinilebilir. Meryem oğlu İsa bir babasız karakter. Ademse hem annesiz hem babasız bir karakter. Buraya bir şerh düşmekte fayda var. Çünkü şair kendini hem annesiz hem babasız bir karakter olarak nitelerken geri döndüğü Akdeniz'de karşılaştığı kişilerin onu Meryem oğlu zannedip çarmıha çaktığına dair bir serzenişte, bir atıfta bulunuyor. Devam ediyoruz. Çok zaman önceydi ki otobüsler mermer sütunlu şehirlerden sahil çardaklarına nice yılgın havarilerle gidip geldi. Hepimiz yani taflan çiğnemekle güzelleşen çocuklar, havariler karşısında harami, gövdesindeki hayvan kabarınca mecalsiz, kutlu bir tan çıkarmayı denedik Kayser makinasından. Anneler sevecen gözyaşlarıyla korurdular bizi. Şimdi bir zamanlar var olduğu karakteri daha açık, daha anlaşılır şekilde nitelediği kısımlarındayız şiirin. Bir yanlışlık yapıldı. Ben o sandıkları kişi değildim. Ben şu kişiydim. Sen kimdin? Taflan çiğnemekle güzelleşen bir çocuk. Yani sokaklarda ağaca, kuşa yakın. Kutlu bir tan çıkarmayı deniyor Kayser makinesinden. Kayser makinesi büyük ihtimalle İsmet Özel'in çocukluk yıllarında annesinin, anneannesinin kullandığını gördüğü, muhakkak gördüğü Alman işi bir dikiş makinesi. Şu an biz çocukluğunu sağlıklı geçirmiş, hayalleri olan, dünyayı anlamaya çalışan, büyük ihtimalle huzurlu bazı günlerden bahsediyoruz. Şairin bazı huzurlu günlerini Sokakta yaşadığı anları, annesiyle kurduğu irtibatı ya da o dönem kendi yetiştiği neslin, o çocukların hayata bakışlarını bize çok çıplak, çok arı duru biçimde bu şekilde aktarıyor ve sert bir saltoyla geri dönüyor. Bizi sen ey beyhude ve baygın duyguların yırtıcısı. Şimdi karşı taraflı biriyle konuşmaya başladık. Belki de bizi bu değişime iten öznenin kendisi, konuştuğumuz, hitap ettiğimiz karakter, karşıdaki. Sen ey loş çalgıları uykularından çıkarıp bahçelerin hayatına yerleştiren esrar, bizi bırakmıştın. Hayatımızda çok sert değişikliklere sebep olan ya da uzun yıllar bizi değişmekten alıkoyan bir karaktere bürünmüş ideoloji olabilir, düşünsel bir altyapı olabilir, bir şey tarifi zor. Çok içtenlikle tarif edilmiş bir aşk gibi neredeyse, neredeyse değil, açıkça bir mecnun olma halinde hitap ettiğimiz bu karakterin, bu şeyin, karşımızdaki şeyin bizi bırakmasıyla beraber bu sert salto başlamış oldu. O çocukluk günlerinden kopuş. Acı güller salınırdı kanımın raddelerinde ve ben güneş altında kendini bize öptüren neyse gece onun kimlerle buluştuğunu araştırdım. Şiirin belki de düğümlenip çözüldüğü en önemli ve en kuvvetli kısmı tam olarak burası. Lütfen bir kere daha okuyalım. Ve ben güneş altında kendini bize öptüren neyse gece onun kimlerle buluştuğunu araştırdım. O zaman yalın yürek kaldım şiddetin çölünde, aldanışların çölünde korkudan. Denize dilimi soktum ayaklarımdan önce. Bu kadar, bu kadar da Akdeniz. Eski moda güneş sanrılarından, bir şair cesedinden hiç farkı yok denizin. Korkunç bir aşkla rasyonelitenin dışında bağlı olduğumuz, bağlandığımız, tutkuyla seyrettiğimiz ve bizi bırakan bu karakterin bizi bırakışını bir ihanet gibi niteleyeceğimiz, onu suçlayacağımız, bunu anlamak için hoşumuza gitmeyecek bazı şeylerle yüzleşmeyi göze alacağımız kısımları. En önemli kısımları dediğim gibi. Çünkü artık terk edildik, yalnız kaldık, o çocukluğumuzdaki kişi değiliz. Bizi hayatta tutan ya da hayatı bize yaşanılır kılan o şeylerin birer safsata haline geldiğini görüyoruz bizim için. Aldatılmış vaziyetteyiz. Konuştuklarımızdan öyle çok utanıyoruz ki dilimizi tuzlu deniz suyuyla neredeyse bir vaftiz gibi yahut bir cezalandırma yıkıyoruz ve denizi şairin, yani belki de kendimizin cesediymiş gibi kavruyoruz bu noktadan sonra ve şiirin sonuna yetişiyoruz. Yok ve yaz günleri beni hatırlamıyor. Muhteşem bir inşa faaliyeti. Son kısmını şiirin en üstüne tutturuyoruz. Yok ve yaz günleri beni hatırlamıyor. Boğulmuş hüznü gösteriyor bana memelerinden.
İşte o harmanilerin göklere açık sofrasını neden bir göğüs boşluğu gibi okumuştuk kıyafette? Çünkü o harmanilerin göklere açılan sofrasından biz boğulmuş bir hüznü görüyoruz şu an. Geçiyorum bir yakıcı maviden derinleştirilmiş mora. Yani artık hava kararıyor. Akdeniz'i gün batımında seyretmiş herkesin hemen gözünde canlandırabileceği gibi o güneşin altındaki korkunç ve yakıcı mavilik kendini yavaş yavaş intihara meyyal kimselerin çok sevdiği o renk olan mora doğru bırakıyor. Geçiyorum ayaklarımın altında kumları hıçkırtarak, demek ki denize doğru yürüyoruz. Kendi cesedimizle bir olmaya tekrar. Kara yaz, karanlık yaz, sadece hava kararmıyor. Yazın kendisi de kararmaya başlıyor bizim için. Kararan vücutlardan rıhtıma varmayan ceset elbette hatırlanmaz. Şimdi şiire en azından bir ilk okuma ve şairin işaret ettiği tarafa doğru anlama açısından hızlı bir düşünme faaliyeti gerçekleştirilmiş olduk. Fakat bu şiiri şairin işaret ettiği taraftan ayırarak göründüğü gibi ya da görmek istediğimiz gibi de okuyabiliriz. İsmet Özel'in 28. mektupta Ataol Behramoğlu'na anlattığı Akdeniz seyahati, bu iç huzursuzluğu, zaten bizim tarihin akışından bildiğimiz 74'teki o büyük kırılma anına doğru yaklaşması, bu şiiri onun işaret ettiği tarafa doğru okumamız açısından bize bir yol gösterdi. Amenna. Fakat bu şiiri şu şekilde de okumak mümkün mü? Mümkün. Ne şekilde? Bu çok açıkça bir aşk şiiri olarak kurgulanmış. Burada bir ihanet, bir terk edilme, bir yüzleşme durumu söz konusu. Bunu bütün bu ideolojik değişimlerden, Özel'in Akdeniz'i tekrar görmesinden, sosyalizmden İslam'a, İslam'dan sosyalizme doğru gitgellerinden ayırarak sadece bir gönül ilişkisinde yaşanmış bir ihanet, bir farkındalık, bir ortaya çıkış olarak okuyabiliriz. Belli başlı kısımlarını tekrar ele alarak bunu deneyelim. Beni artık kimseler arayıp da bulmasın, beyaz harmanlerin göklere açık sofrasında. Yıktığım saltanatın dizinde inlediğim, aşkın en tabanında yattığım anlaşılmasın. Bu ne demek arkadaşlar? Bunun ne demek olduğu çok açık, aşikar değil mi? Bir ihanetten, bir aldatılıştan, bir olmamış, oldurulamamış ilişkiden kendini kurtaramayan, zihnini bundan ayıramayan, yıktığı saltanatın, ihanete uğradığı kişinin, bununla yüzleştiği şahsın dizinin dibinden ayrılamayan, ağlama faaliyetini dahi onun dizinin dibinde icra eden bir karakter, bir aşık yok mu burada? Var. Aşkın en tabanında yattığım anlaşılmasın.
Bu ne demek? Bir dibe iniş, aşkta bir düşüş değil de bu ne? Bu tam da bu. Çünkü ben çok gizli bir yanlışın dehşetengiz yeteneğini ölçmek için, yepyeni bir hata için iniyorum Akdeniz'e. Bu satırlar bile bile ladesin tekrar aldatılma ihtimaline karşın sevgiliye karşı kendini diretmenin, bundan kurtulamamanın anlatısı değil mi? Kesinlikle öyleler. Ve anlatı aynı şekilde devam ediyor. Nerede? Tam da şurada. Bizi sen ey beyhude ve baygın duyguların yırtıcısı. Burada açıkça bir sevgiliye sesleniliyor. Sen ey loş çalgıları uykulardan çıkarıp bahçelerin hayatına yerleştiren esrar. Bizi bırakmıştın. Acı güller salınırdı kanımın raddelerinde. Ve ben güneş altında kendini bize öptüren neyse gece onun kimlerle buluştuğunu araştırdım. Yine İsmet Özel'in sözleriyle bundan daha açığı var mı? Bir ihanet, ihanetin aranıp bulunması, insanın memnun olmayacağı şeyden kaçamaması. Bu yıkım değil de burada tarif edilen ne açıkça? Bundan daha açığı yok. Aldanışların çölünde korkudan denize dilimi soktum ayaklarımdan önce. Bu kadar, bu kadar da Akdeniz. Şimdi birdenbire Akdeniz, birdenbire bu yüzleşme, birdenbire bu bizi terk eden şey tas tamam bir sevgiliye, bize ihanet etmiş, bizi bırakmış bir sevgiliye dönüştü. Aslı yokmuş dinlediklerimin. Bu çok arı duru bir aşk şiiri oldu birdenbire. Eski moda güneş sanrılarından, bir şair cesedinden hiç farkı yok denizin, yok. Ve yaz günleri beni hatırlamıyor. Boğulmuş hüznü gösteriyor bana memelerinden. Geçiyorum bir yakıcı maviden derinleştirilmiş mora. Geçiyorum ayaklarım altında kumları hıçkırtarak. Kara yaz, karanlık yaz, bir kere daha kararan vücutlardan rıhtıma varmayan ceset elbette hatırlanmaz diyerek bir aşk şiirine, bir ihanet şiirine de nokta koyabiliriz. En azından bu şiiri okuyup anlamanın belki binlerce yolundan en muhtemel bir ikincisiydi. Bunu böyle de okuyup anlamaya çalışmış olduk.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emir Beyciğim.
Bu güzel şiir mütalasını sizinle beraber
Sonlandırmış oluyoruz galiba.
sanırım öyle gözüküyor. Herkese iyi günler.
O zaman hoşça kalın.